Çalışana yatırım yapmak, şirketin geleceğine yatırım yapmaktır. Çünkü şirketleri geleceğe çalışanlar taşır. Bir şirketin çalışanlarına yapabileceği üç tür yatırım vardır. Bunlardan birincisi maddi yatırımdır. Çalışana hak ettiği ücreti vermek ve performansını ödüllendirmektir. Bu yatırım türü en çok bilinen ve ilk akla gelen yatırımdır. İkinci yatırım entelektüel yatırım, yani beşeri sermaye yatırımıdır. Çalışanın bilgi ve tecrübesini artırarak şirketin üretim, gelişim ve yönetim becerilerini güçlendirmektir. Üçüncü yatırım çok az firmanın bildiği psikolojik yatırımdır. Şirketin çalışanın öz saygı, güvence ve gelecek kaygısı alanlarında onu güçlü hissettirecek kıdem ve bağlılık politikaları izlemesidir. Bir anlamda geleceği çalışan için görünür kılmasıdır. Şirketlerin yaptığı maddi yatırım çalışanın kısa vadede o firmada kalma kararını güçlendirir. Entelektüel yatırım çalışana iş tatmini ve değer duygusu vererek çalışanın o şirkette kalma kararını perçinler ve şirketle arasındaki bağı güçlendirir. Psikolojik yatırım çalışanı gelecek ve belirsizlik korkusundan kurtararak onun şirketle uzun vadeli düşünmesine ve uzun vadeli çalışmasına zemin hazırlar. Şirketler için en kritik mesele çalışana yaptıkları yatırımın karşılığını almaktır. Bunun için doğru ve adil bir ücret yönetim sistemi kurmak, performansı kolay ve gerçekçi bir şekilde ölçmek ve ödüllendirmek, şirket değerlerine ve beklentilerine uygun olmayan kişileri sistemin dışına çıkarmak ya da engellemek, kurumsal değer söylem ve kimliğinin yöneticiler tarafından ayaklar altına alınmasına izin vermemek, yani doğru liderlik uygulamaları geliştirmek son derece önemlidir. Şirketlerin çoğu yatırımın maddi boyutundan ötesini göremez. Çalışanın katma değerinin beşeri sermaye ve psikolojik etki boyutlarını göz ardı eder. Entelektüel sermaye yatırım yapan, yani çalışanlarını geliştiren firmaların en büyük problemi yetiştirdikleri çalışanları kaybetmektir. Piyasadaki firmaların neredeyse hiçbirisi çalışanlara yapılacak psikolojik yatırımın öneminin farkında değildirler. Eğer çalışanlarına doğru yatırımları yapan ve bunun karşılığını alan bir firma olmak istiyorsanız gelin birlikte çalışalım. Gelişime harcayacağınız zaman ve parayı firmanızın geleceğine dönüştürelim.